Arkadaşlar ben Refika. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buket buket çiçekler yapacağız arkadaşlar. Evet, hani o özel günlerde aldığımız buket çiçekleri, onlara benzer, birebir olmasa da onları anımsatacak bir model yapacağız. Ben dört beş tane yaptım buket. Bir tanesini de sizlerle yapacağım. O kadar cıvıl cıvıl renklerle yaptım ki arkadaşlar, şöyle örtülerinizde sonra bir düşünürsünüz. Gerçekten çok amaçlı bir video model olacak diye düşünüyorum. Benim öngörüm bu. Sizler de sonra katılırsanız eğer tekrardan yorumlarda bana belirtirsiniz, yazarsınız. Arkadaşlar dediğim gibi ben çok fazla renk kullanarak yaptım bu çiçeklerimizi. Bir tanesi de sade şöyle, hani bu kırmızıyla beyazımız, siyahımız, bunlar şöyle oyayı gösteren, duruşunu etkileyen renklerdir ya. Bir tane de bu renklerle yapmak istiyorum sizlere. Ha, bunu Refika nerede kullanacağız diye bir e, düşünceniz olursa da bu kırmızıyla beyazı bir yapayım, görün bir. Ondan sonra sizler de kafanızda bir şeyler canlandıracaksınızdır eminim. Bu arada aileme, ben burayı aile olarak görüyorum, YouTube sayfamı, kanalımı. Yeni katılan dostlar olmuş, arkadaşlar olmuş. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum, minnettarlığımı da bildirmek istiyorum. Yorumlarda çok cana yakın insanlar tanıdım. Burada gerçekten çok e, cana yakın insanlar tanıdım. Samimi buldum. Eleştirenler de oldu. Her zaman tabii ki nazik olmak şartıyla eleştiriye her zaman açığım arkadaşlar. Tabii ki eleştirebilirsiniz. Benim de yanlışlarım olabilir. Düzeltmem gereken yerler olabilir. Ya da sizin tavsiyeleriniz de olabilir. Bunları e, ciddiye alıyorum ve önemsiyorum arkadaşlar. Her zaman yorumlarda belirteceğiniz bir şey varsa lütfen bana söyleyin. Ben ona göre değerlendirmeye alırım tabii ki de. Evet arkadaşlar, küçük bir yeşil detayımla başlayacağım. Sonra buket buket böyle oluşacağız. Gerçekten güzel, cici bir şey olacak ya. İnşallah sizler de katılır ve beğenirsiniz. Beğenmeye beğenirsiniz de en azından çoğunuz beğenir de arkadaşlar, sonra Refika bunu başımıza nereden sardın demezsiniz inşallah. Çünkü biraz detay detay böyle çok e, şatafatı seven arkadaşların alakadar olacağı bir model olacak bu. Ama dediğim gibi yani güzel. Hani şöyle görsele baktın mı güzel mi güzel. Ha, uğraşmak istemezseniz tabii ki değil ama görseli böyle şatafatı seven arkadaşlarımız da var aramızda muhakkak ki görselliğe önem veren. O tür arkadaşlar mutlaka değerlendirmeyi alacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, küçük olan yeşil detayımıza başlıyoruz. Şu şekilde halkamı oluşturuyorum. İçeri girdim. Birinci ilmeğimi attım. İkinci ve üçüncü. Tekrar başa geçtim.
Sıradaki ilmeğime batıyorum ve onun da dibine batıyorum. Sıradaki ilmeğim. Burada ortadan arttırma tekniğini kullanıyoruz. Bu şekilde çıkacağız. Sadece ortadan arttıracağız. Ve bu üç sayısını koruyacağız bu şekilde. Başa geçtim. Sıradaki ilmeğim ve onun da dibine bataraktan tekrar çoğaldık. Sıradaki ilmeğim. üç katlı olduk şu an arkadaşlar. Tekrar başa geçtim. Sıradaki ilmeğim. Dibe battım ve tekrar sıradaki. dört kat olduk. Başa geçtim. Sıradaki ilmeğim ve onun da dibine batıyorum ve tekrar sıradaki. Evet. Başa geçiyorum. Bu arada şöyle toparlanalım. Şuradaki ipi biraz çekebilirim. beş kat olduk arkadaşlar. beş kat çıktık. üç sayısını ortadan attıraraktan korumuş olduk. Başa geçiyorum. Dibe batıyorum. Sıradaki ilmeğim ve onun da dibine batıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğim ve onun da son dibine batıyorum. Sondan arttırmış oldum böylece. İğne sayımız da beş oluyor. Tekrar başa geçtim. Dibe battım. Tekniğimiz aynı arkadaşlar. Buradan da sadece ortadan arttıracağız. Ama tabii ki baştan sondan da arttırıyoruz. Evet, muhtemelen yedi iğne olmuş olduk. Çünkü teker sayılarla işliyoruz, ilerliyoruz. Tekrar başa geçtim. Bir kez daha aynı tekniği kullanıyoruz.
Evet, sona doğru gidiyoruz ve en sonuncu bu şekilde şöyle gözükelim. Evet, ben ipliğimi takayım iğneme. Evet dostlar, kırmızı ipliğimi taktım iğneme. Buradan yeşilimizin ilk ilmeğine batıyorum. İpliğim biraz uzun olacak. Dibe battım. Sıradaki ilmeklerin hepsine batıyorum. Ve burada da tekrar dibe batıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde ortadan, baştan sondan ve ortadan da arttırıyoruz. Evet. Son olarak yine dibe battım. Sondan da arttırmış oldum. Tekrar başa geliyorum. Aynen bu şekilde yine tekniğimiz aynı. Yine dibe battım. Yine ortadan arttırın lütfen. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir kat daha aynen bu tekniği kullanarak yapacağız. Evet, ben üçüncü kattayım.
Bakalım ne yapmışız. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar başa geçtim. Buradaki iplerimizi sakince yatıralım. Gerilmesin ya da çok bol olmasın. Evet, tekrar dibe batıyorum. Sen dolaşacaksın ama ben izin vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada hatırlarsanız ortada arttırma vardı ama yok, yapmıyoruz artık. Düz gidiyoruz, sadece baştan ve sondan arttırıyoruz. Gelincik çiçeğinin yapımını anımsatıyor biraz. Evet, sondan da arttırıyorum. Şimdi tekrar. Burada bakıyorum yaptıklarıma, çok cici, çok güzel gözüküyorlar. Biraz da ben yaptığım oyalara, modellere şöyle bakar severim onları. Sizler nasılsınız bilmiyorum. Şayet ben yaptığım her şeyi, hamur mayalarım kabarmışsa onu da severim. Yoğurt mayalarım güzel tutmuşsa onu da severim. İlla bir canlıyı değil yani, cansız olan her şeyi de severim. Evet, burada ortadan arttırmadık. Bazen YouTube için yaptığım modelleri bir kutuda biriktiriyorum. Hatta onları sunum peçetelerine yaptım. Biraz şöyle koleksiyon gibi gösterecek bir şeyin üzerine yapıştırmayı da düşünüyorum. Öyle açar açar bakarım kutuda. Emeklerim diye severim. Sizlerde var mı böyle tutkular bilmiyorum tabii ki.
Evet arkadaşlar, tekrar sondayım. Evet. Evet, bu şekilde yaptım, tamamladım. Şöyle büküyorum arkadaşlar burada. Buradan birleştireceğiz. Yani şuradan ilmekle karşıdaki yerden aynı şekilde geçerek birleştireceğiz. Tamam, yavaş yavaş buketimiz oluşuyor. Ben diğer ipliği takayım. Diğer ipliği takayım derken şuradaki yapacak olduğum yerdeki rengi değiştirmeye karar verdim. Beyaz yapacaktım ama beyaz yapmayacağım. Sarı yapacağım. Görmüş olduğunuz üzere sarı yok. Hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, sarı ipliğimi taktım iğneme. Burada küçük bir aparatımız lazım bize. Çengelli iğne de olabilir ya da evdeki imkanlardan ne bulabilirim diye düşünürken ben bunu çatalla yapmaya karar verdim. Bildiğimiz yemek yerken kullandığımız klasik çatal. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olsun. Girdim ortadan. Benim aparatım da çatal. Sizler bunun aparatı var. Bu tür oya yapan kişilerde bulunuyor. Ama bana çok lazım değil. Onun için de dışarı çıkmak istemedim açıkçası. Evdeki imkanlara, ölçülere, ebatlara baktım ne olabilir diye. Çatal aklıma geldi. Çatalla yapacağım. Evet, bu şekilde küçük bir fiyonkumuz oldu. Dikkat isteyen yerler. Şuradaki birleştirme yerinden arkadaşlar yeşilin yine aynı şekilde geçeceğim. Ortada fiyonkumuz olacak. Bazı geçişler yapacağım böyle.
İşte benim kulağımı çınlatacak olduğunuz taraflar, yönleri bu olacak arkadaşlar. Buralarda biraz zorlanıyoruz. Minik detaylar ve incelikler isteyen yerler burası. Ama sizler de belki daha kolay yolunu bulursunuz. Buradan, arka yüzden dikişimi atıyorum. Evet, bu şekilde fiyonkomuzu bağladık buraya. Arkadan bu şekilde dikişinizi atarsınız. Çakmakla da yaktınız mıydı? Bir şey olmaz arkadaşlar. Burada bizi beklesin. Diğer detaya geçeceğim. Buketimizin içini dolduracağım burada. Bu kısmı daha çok güzel. Bunun için de ne yaptım? Şöyle şu şekilde makasımı kullanacağım ben. İstediğim açıyı yakaladım mıydı? Biraz daha şöyle kısayım. Hı. Evet. Makasımı sıkı tutuyorum. Kapanmasın. dokuz defa dolacağım burada arkadaşlar. Buradan, pardon, kameradan kaydığım için tekrar yapıyorum. Bazen kamerayla şey yapamıyorum. Odaklanma. Yani çıkıyorum farkında varmadan. Kısacası demek istediğim bu. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öne alıyorum kendimi çünkü burası gevşeyecek arkadaşlar. Evet. Kucağıma aldım ki daha rahat şey yapayım diye. Arkadaşlar buradan ipimi, iğnemi geçirdim. İpliğe temas etmeden bir tane ilmek attım. Arka tarafta yaptığım işlem bu. Aynen şu şekilde de çıkaracağım. Önde yaparsam kayar diyerekten telaşlandım. Arkada sadece bir ilmek attım. Bu. Evet, şimdi arkadaşlar bunların her birine kırmızı, beyaz ve sarı tomurcuklar atacağım. Ben elimde şurada var biraz kırmızı artmıştı. Onunla başlayayım. Teker teker şöyle kamerada olduğumu fark edeyim.
Çünkü bazen bazı arkadaşlar, bazılarınız uyarıyor, hani kameradan çıkıyorsunuz falan diye. Fark etmiyorum ben. Şöyle dikkat ederekten iyi görmeniz açısından. Bunları sonra da temizleyebiliriz aslında. Evet, şöyle ara ara alacağım. Sıradan değil. Ben üç tane yapıyorum. üç tane de kafi diye düşünüyorum. Sizler yaparsanız nasıl isterseniz öyle yapın. Bu yeşilimizi yaptığınızda ipliği kesmeyin arkadaşlar. Bu ipliği kesmiyorsunuz. Bir tane daha yapayım. Evet. Şimdi birkaç tane de beyaz şey yapacağım. Rengimizi de atayım. Fazla gitmeyecek nasıl olsa. Az takmam yeterli. Evet, şöyle ayırayım sizlere bir. Buketimizin içi rengarenk çiçeklerle. Buradaki bu yaptığım model biraz sade olacak diğerlerine göre. Diğerlerini tam böyle abarttım renkler konusunda. Uyumlu olmasına da özen gösterdim tabii ki. Birbiriyle alakalı renkleri yakalamaya çalıştım yaparken.
Evet. İki tane kalmış. Ona da sarıyı yapayım arkadaşlar. Şurada artmıştı sarımız. Evet, bir kişi daha var. Evet. Şimdi tekrar ipimi takacağım. Şu kısımları aslında çakmakla da dikkatli bir şekilde yakabiliriz. Ya da makasımızda kendimize güvenebiliyorsak dikkat ederekten şöyle karıştıralım sizlere. İğneme takıyorum. Evet, buradan beni takip edenler bilir, ben her zaman bu monte geçirme işleminde iğnemi bu şekilde kullanıyorum. Ama burada sivri yönünü ön plana alacağım. Bu fiyonkumuzun altından çıkacağız arkadaşlar. Aynen böyle. Ben bu şekilde arkadaşlar kalmasını istiyorum. Çok fazla içeri geçmesin. Sizler yaparken neyin nasıl olacağına karar verirsiniz. O şekilde yaparsınız. Arka yüzden bir ilmek ataraktan ve diğer arkadaşları da alıp karşınıza öyle geleyim diye düşünüyorum.
Evet. Evet dostlar, güzellerimle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz bu buket dolusu çiçekler siz dostlarım, arkadaşlarıma gelsin. Hepiniz buna değersiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Evet. Siz de yaptığımız buketimiz bu. Diğerleri de bunlar arkadaşlar. Renkler konusunda abartmışım değil mi? Ama uyumlu olmalarına tabii ki dikkat ettim. Önüme aldığım her renkte değil. Hangi renkler birbirini ağırlar diyerekten. Bu şekilde şöyle göstereyim sizlere. Her rengi kullandım hemen hemen. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, ne yapabilirsiniz bölümüne gelirsek bunları örtülerinize bu şekilde yapan arkadaşlar da var. Bunları yaparken şu yeşil kısmını eğer biraz daha kısa tutmak isterseniz, hani yaparken zaten aslında buradaki ipi yeşili biraz daha uzun bırakabiliriz ki örtüye geçirmek için. Benim öyle niyetli olmadığım için yapmadım ama sizler bu yeşil detayının yerini yaparken, sapları yaparken oluşturduğunuz halkadaki ipliği bayağı bir bırakın ki sonra örtülerinize geçirirken o şekilde geçirirsiniz. Evet. Çiçeğimiz, buketimiz bu şekilde, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sizler için değerli, verimli bir video olmasını temenni ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarda da belirtirseniz daha da çok sevinirim, mutlu olurum. Tekrar başka bir modelimizle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.